Merhabalar klarnet severler. Pratik Klarnet kanalına hoş geldiniz. Instagram ve Facebook üzerinden hakimiyetinizi geliştirmek adına pek çok sorular soruyorsunuz. Bunun için ben de size hep daha fazla etüt yapmanız gerek diye söylüyorum. Kısa Etütler adlı oynatma listem aslında tam da bunun için biçilmiş kaftan. Sizlere küçük, kısa, çok fazla zamanınızı almayacak fakat sizi zorlayıp çok fazla etki edecek güzel etütler paylaşıyorum. Hakimiyetini geliştirmek ve kendini birazcık daha öne atmak isteyenler için bu etütleri yapmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Kısa Etütler isimli videolarımda içerik olarak her birinde 4 tane kısa etüt paylaşacağım ve bunlar hem çok fazla zamanınızı almayacak hem de sizi gelişme yolunda çok hızlı bir şekilde olumlu yönde etkileyecek. İsterseniz ilk etütümüzle başlayalım. Etüt bundan oluşuyor. Çok kısa ve çok etkili. Nerelere basıyorum? İlk oktavın do'sundan ikinci oktavın do'suna atlıyorum. İlk oktavın re'sinden ikinci oktavın do'suna, mi, ikinci oktav do, fa, ikinci oktav do, mi, ikinci oktav do, re, ikinci oktav do, do, ikinci oktav do, si, ikinci oktav do. Daha sonrasında egzersizi do'da kalarak bitiriyorum. Fakat paylaştığım notada da göreceksiniz ki egzersizin ilk bölümünü, yani iki ölçülük kısmını iki defa tekrar ediyor. Asıl sizi geliştirecek kısmı etütün ilk kısmı. İsterseniz 60 metronomda bu etütü sizlere bir örneklendireyim. Metronomumuzu çalıştırdık. Nota eğitiminde söylediğim gibi önce elimizle senkronize oluyoruz. Daha sonrasında da çalmaya hazırız. 3, 4. Gördüğünüz gibi etütün ilk kısmını iki defa tekrarladım. Fakat siz bunu arka arkaya 3 defa doğru tekrarladığınızda 10 metronom arttırın. Gelelim ikinci egzersize. İlk oktavdan başlıyor. Do, si, do. Oktav do geldi ondan sonra ikinci oktavın do'su. Do, si, do, do, re, do diyez, do diyez aldım burada. Re, do diyez, re. İkinci oktavın do'sunu atladım. Do, mi, re, mi, do, re, do, re, do, do diye bitiyor. Yani do, si, do, do, re, do diyez, re, do, mi, re, mi, do, re, do diyez, re, do notalarını kullanarak etütü tamamlıyoruz. Bunu da 60 metronomda size örnekleyeyim. Son, 2, 3, 4.
Diyerek bu etütü de tamamlıyoruz. Aynı şekilde etütün ilk sizi zorlayıcı kısmı bizim için önemli. Bunu 3 defa 4 defa arka arkaya doğru yaptığınızda 5 veya 10 metronom arttırabilirsiniz. Gelelim 3. etütümüze. Ne yaptık? İlk oktavın do'suyla başladık. Do, do, si, do, la, do, sol, do, fa diyez, do, fa natürel, do, mi, do, re, do, do. Bunu da aynı şekilde 60 metronomda bir örneklendirelim. 3, 4. Aynı kural bunun için de geçerli. 3 veya 4 doğru tekrar, daha sonrasında 5 veya 10 metronom arttırıyoruz. Dördüncü etütümüz ise ikinci oktavdaki la si geçişinde problem yaşayanlar için inanılmaz geliştirici bir egzersiz. Hemen başlayalım. Nerelere bastık? İlk oktavın do'suyla başladım. Do, la, si, la, re, la, si, la, mi, la, si, la, re, la, si, la, do diyerek egzersizi bitiriyorum. Bu etütü de size 60 metronomda bir örneklendireceğim. Son, 2, 3, 4. Yorucu fakat gerçekten kazançlı bir egzersiz olacak. Bunu da aynı şekilde 3 veya 4 doğru tekrardan sonra etütü bitirip 5 veya 10 metronom hızlandırarak yapabilirsiniz. Etütlerin notalarını takip edebilmek için Instagram ve Facebook'tan Pratik Klarnet sayfalarını eklemeyi unutmayın. Ayrıca video ve çalışmalarımdan fayda görüyorsanız beni desteklemek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hayat müzikle, müzik klarnetle güzel. Hoşça kalın. Bu süre zarfında evde kalın.